Merhaba, bugün senin için hazırladığımız bu e, detaylı incelemede Osmanlı padişahlarının o göz alıcı kıyafetlerinin ardındaki dünyaya şöyle bir dalıyoruz.
Evet.
Elimizdeki kaynak Osmanlı Padişah Kıyafetleri, İhtişam ve Protokol başlıklı metin, daha doğrusu ondan bazı alıntılar.
Hı hı.
Amacımız ne? Bu muhteşem giysilerin sadece hani kumaş ve iplik olmadığını göstermek. Arkasında derin anlamlar var, katı kurallar var, büyük bir sanat var. Bunları birlikte keşfedeceğiz.
Evet.
Hazırsan bu ihtişamlı konuyu e, katman katman açalım diyorum.
Kesinlikle. Gerçekten de bu kıyafetler yani bir imparatorluğun gücünü, zenginliğini, o kültürel derinliğini yansıtan sessiz ama e, son derece etkili birer iletişim aracıymış aslında. Bakalım kaynak bize neler anlatacak, o kapıları nasıl aralayacak?
Başlarken benim aklıma ilk takılan soru şu oldu. Bu inanılmaz güzellikteki yani detaylarla dolu kıyafetleri kimler yapıyordu? Hani bunlar bildiğimiz terzilerin elinden çıkmış olamaz, değil mi? Saraya özel çalışan böyle bir zanaatkar ordusu falan mı vardı?
Kesinlikle sıradan bir terzilik değil bu. Kaynakta da zaten bu işin arkasındaki iki ana yapıdan bahsediliyor. Bunlar e, padişahın gardırobunu yaratan, belki isimleri pek bilinmiyor ama müthiş bir ustalık sergileyen kişiler.
Kimler mesela?
Bir tarafta hassa dokumacıları var. Bunlar devlete ait atölyelerde çalışıyorlar. İmparatorluğun en önemli merkezlerinde işte Bursa, İstanbul, hatta Trablusşam, Kahire gibi yerlerde.
Anladım.
Onların tek görevi padişah ve saray için piyasada bulunamayacak kalitede çok özel kumaşlar dokumak. Yani ipekler, kadifeler, atlaslar, çatmalar. Düşünün, daha iplik aşamasından itibaren giysinin o ham maddesi bile başlı başına bir ayrıcalık, bir lüks göstergesi.
Anlıyorum, yani daha kumaş seçimiyle bile ben farklıyım mesajı verilmiş oluyor aslında. Peki kumaş dokunduktan sonra ne oluyordu? Diğer grup kimlerdi?
İşte orada sarayın kendi bünyesindeki ehli hiref yani sanatkarlar loncası devreye giriyordu. Kumaş saraya ulaştıktan sonra asıl o tasarım ve süsleme süreci bu loncalarda başlıyor.
Hmm.
Ve buradaki organizasyon gerçekten etkileyici. Yani şöyle düşün, bu lonca farklı sanat dallarında uzmanlaşmış birimlerden oluşuyor. Adeta böyle ısmarlama sanat eserleri üreten modern bir üretim hattı gibi. Ama tamamen el işçiliğine dayalı tabii.
Üretim hattı benzetmesi ilginç geldi. Ne gibi uzmanlıklar vardı peki bu hattın üzerinde? Yani bir kaftanın ortaya çıkış sürecini gözümüzde canlandırabilir miyiz biraz?
Elbette, elbette. Kaynak bu iş bölümünün ne kadar detaylı olduğunu çok güzel gösteriyor. Mesela önce nakkaşlar var. Onlar kumaşın üzerine işlenecek o karmaşık, göz alıcı desenleri tasarlayan, çizen sanatçılar. Yani hayal gücü, estetik onlarda.
Tamam.
Sonra keseciler devreye giriyor. Bu değerli eşsiz kumaşları çizilen desenlere göre, yani milimetrik bir hassasiyetle kesmek onların işi. En ufak bir hata düşünsenize büyük bir israf demek.
Tabii çok kıymetli kumaşlar sonuçta.
Aynen. Ardından terziler ya da kaynakta geçen adıyla dikiciler bu kesilmiş parçaları alıp ustalıkla birleştiriyorlar ve giysinin ana formunu oluşturuyorlar. Ama iş burada bitmiyor tabii ki.
Daha da ince işçilik var anlaşılan, bu kadarla bile inanılmaz detaylı geldi bana zaten.
Kesinlikle. İşin belki de en pırıltılı, en gösterişli kısmı kuyumcular tarafından yapılıyordu. Onlar giysilerin üzerine altın ve gümüş iplikleriyle nakışlar işliyor, elmaslar, yakutlar, zümrütler gibi o değerli taşları özenle yerleştiriyorlardı.
Vay canına.
Bu sadece bir süsleme değil yani. Aynı zamanda servetin ve gücün doğrudan ilanıydı. Hatta iş o kadar özelleşmiş ki çiçekçiler veya şemşirciler denilen ayrı bir grup bile var.
Onlar ne yapıyordu?
Onların uzmanlık alanı ise özellikle kavukların üzerine sarılan o ince, zarif tülbentleri ve şalları hazırlamak. Yani tek bir padişah kıyafeti düşünün, arkasında onca farklı sanatkarın, kendi alanında uzmanlaşmış ustaların kolektif emeği, sanatı yatıyor. Muazzam bir şey.
Bunun arkasında yatan prensipler nelerdi acaba?
Çok doğru bir nokta. Bu kıyafetler kesinlikle estetik kaygıların çok ötesinde anlamlar taşıyordu ve tasarımları belirli kriterlere sıkı sıkıya bağlıydı. Kaynağın da işaret ettiği en baskın unsur, protokol ve merasim kuralları. Osmanlı'daki adıyla teşrifat.
Teşrifat.
Evet. Padişahın katıldığı her bir olayın, her bir törenin kendine özgü, yazılı veya yazısız ama herkes tarafından bilinen bir kıyafet kodu vardı. Burada asıl etkileyici olan bu kuralların ne kadar detaylı ve bağlayıcı olduğu.
Ne gibi durumlar için mesela bu kadar farklı kurallar geçerliydi? Birkaç örnek verebilir misin bize?
Tabii, kaynak birkaç çarpıcı örnek sunuyor. Mesela cülus merasimi, yani padişahın tahta çıktığı o kritik an.
Evet.
Bu imparatorluğun gücünün ve devamlılığının sergilendiği en önemli törenlerden biri. Dolayısıyla kıyafetler de bu mesajı vermeliydi. Kürklerle kaplı, ağır altın ve gümüş sırma işlemeli, çok görkemli kaftanlar giyilirdi. Başa takılan kavuklar ise normalden daha büyük, daha gösterişli olurdu ve üzerlerindeki sorguçlar en değerli mücevherlerle bezenirdi. Bu adeta yeni dönem başlıyor ve güç bende demenin görsel bir yoluydu.
Tahta çıkış töreni anlaşılır tabii, en görkemli an.
Peki ya daha rutin ama yine de önemli olaylar? Mesela ne bileyim dini törenler veya savaş hazırlıkları gibi.
Onlar için de ayrı kodlar vardı elbette. Cuma selamlığı gibi, hani halkın padişahı gördüğü dini törenlerde e, kıyafetler yine ihtişamlı olsa da belki biraz daha farklı bir tondaydı. Dini sembolizm ön plana çıkabilirdi. Mesela İslam'da kutsal sayılan yeşil rengin kullanılması veya kaftan üzerine ayetler işlenmesi gibi detaylar olabiliyordu.
Anladım.
Sefer yani savaş durumlarındaysa mantıken pratiklik biraz daha öne çıkıyordu tabii. Zırh, miğfer gibi koruyucu giysiler kullanılırdı. Ama bunlar bile öyle sıradan metal parçaları değildi. Üzerlerinde yine Kur'an'dan ayetler, koruyucu tılsımlar veya sanatsal işlemeler bulunabilirdi. Yani koruma sağlarken bile statü ve inanç vurgusu devam ediyordu.
Hı hı.
Günlük saray hayatı içinde ise padişahlar haliyle daha rahat, nispeten daha sade kaftanlar ve kavuklar tercih ediyorlardı. Hatta av merasimi gibi özel aktiviteler için bile ayrı, hani hareketi engellemeyen ava uygun tasarımlar yapıldığı belirtiliyor kaynakta.
İnanılmaz. Yani padişahın gardırobu aslında onun tüm kamusal ve hatta yarı özel hayatının bir yansıması gibiymiş. Her durum için ayrı bir kostüm resmen. Peki bu protokol dışında başka ne gibi etkenler vardı tasarımda?
İkinci çok önemli bir kriter, devlet sembolizmi ve iktidarın görsel temsili. Bu kıyafetler sadece giysi değil, aynı zamanda yürüyen, konuşan semboller de adeta. Padişahın kim olduğunu, neyi temsil ettiğini, yani hem dünyevi bir hükümdar hem de halife olarak dini lider olduğunu kelimelere gerek kalmadan anlatmanın bir yoluydu.
Peki bu sembolizm somut olarak nasıl işliyordu? Renklerde mi, kumaşlarda mı, süslenmelerde mi gizliydi bu mesajlar?
Aynen öyle. Her detayın bir anlamı vardı. Renkler başlı başına bir dil oluşturuyordu mesela. Kaynakta kırmızının gücü ve egemenliği, altın sarısının zenginliği ve hakimiyeti, yeşilin ise hilafeti yani dini otoriteyi simgelediği belirtiliyor.
İlginç.
Kullanılan kürkler de rastgele seçilmiyordu. Vaşak, samur, sincap, ermin gibi nadir ve pahalı kürkler sadece sıcak tutmak için değil, doğrudan statü, lüks ve imparatorluğun zenginliğini göstermek içindi. En değerli kürkü giymek, padişahın ayrıcalığını ve gücünü pekiştiriyordu.
Hı hı.
Ve tabii ki mücevherler. O kaftanların yakalarına, kemerlere, kavukların sorguçlarına işlenen paha biçilmez elmaslar, yakutlar, zümrütler, inciler, bunlar hem padişahın kişisel ihtişamını hem de daha önemlisi Osmanlı hazinesinin o erişilmez gücünü dosta düşmana ilan ediyordu. Adeta bakın biz buyuz diyorlardı.
Gerçekten de her bir öğesiyle planlanmış bir mesaj bombardımanı gibi duruyor.
Kaynakta bir de geleneğin ağırlığından bahsediliyor. Yani tasarımlar sadece o anki duruma veya sembolizme göre değil, geçmişe de bakılarak mı belirleniyordu? Bir devamlılık mı vardı?
Evet evet, bu da çok kilit bir nokta. Osmanlı'da süreklilik ve köklü bir geçmişe sahip olma fikri çok önemliydi. Dolayısıyla padişahların kıyafetlerinde genellikle böyle büyük bir değişimden ziyade atalarının tarzını sürdürme eğilimi görülüyordu.
Hmm.
Babadan oğula geçen yerleşik bir estetik anlayış hakimdi diyebiliriz. Yeni bir padişahın önceki padişahların giydiği modellere benzer, geleneksel kesim ve süslemeleri barındıran kıyafetler giymesi beklenirdi. Bu sadece bir zevk meselesi değildi aslında. Aynı zamanda hanedanın yüzlerce yıllık gücünü, köklülüğünü ve meşruiyetini vurgulayan bilinçli bir politik tercihti. Yani biz geçici değiliz, köklerimiz derinde mesajını veriyordu bu durum.
Peki bu durum kıyafetlerin yüzlerce yıl boyunca neredeyse hiç değişmediği anlamına mı gelir? Yani her padişah bir öncekinin kopyası gibi mi giyiniyordu? Bu kadar katı bir gelenekçilikte bireyselliğe hiç mi yer yoktu?
İşte bu harika bir soru ve bizi dördüncü kritere getiriyor, kişisel zevk. Evet, gelenek ve protokol çok baskındı, buna şüphe yok. Ama padişahlar da insandı ve onların da kişisel tercihleri, estetik anlayışları vardı tabii ki.
Tabii.
Kaynakta bunun ilginç örnekleri veriliyor. Mesela birinci. Ahmet'in yakası daha dik kesimli, farklı bir tarz olan ve Yusufiye adı verilen özel bir kavuk modelini popülerleştirdiği anlatılıyor.
Yusufiye kavuğu.
Evet. Ya da dördüncü. Murat. Onun da diğer padişahlara kıyasla çok daha büyük, neredeyse abartılı boyutlardaki devasa kavuklarıyla tanındığı biliniyor.
Hı hı.
Bu tür örnekler bize şunu düşündürüyor. Bu kadar katı kurallar ve köklü gelenekler içinde bir padişah kendi kişisel stilini ne ölçüde yansıtabilirdi? Gelenekle kişisel ifade arasındaki o ince çizgi neredeydi? Bu muhtemelen padişahın karakterine, özgüvenine ve belki de hüküm sürdüğü dönemin siyasi atmosferine göre de değişiyordu.
Gerçekten ilginç bir denge bu. Hem kurallara uymak zorundasın hem de bir şekilde kendi imzanı atmak istiyorsun belki de. Peki, tüm bu kriterler ışığında ortaya çıkan kıyafetler tam olarak hangi parçalardan oluşuyordu? Yani şöyle bir padişahı tepeden tırnağa giydirelim desem, ana unsurlar nelerdi?
Kaynakta padişah gardırobunun temel taşları olarak şunlar sayılıyor. En dışta giyilen ve genellikle en gösterişli olan parça kaftan.
Çoğunlukla ipek, kadife, atlas gibi lüks kumaşlardan yapılmış, önü açık, yene kadar uzanabilen veya diz hizasında biten uzun ve genellikle bol kollu bir üstlük bu. Asıl süslemeler, işlemeler, değerli taşlar genellikle kaftanın üzerinde yoğunlaşırdı.
Anladım, en dıştaki katman.
Evet, kaftanın içine ise entari giyilirdi. Bu genellikle daha sade, pamuklu veya ipekli olabilen kaftandan daha hafif bir iç giysiydi. Alt kısımda ise şalvar bulunurdu, bildiğimiz bol kesimli rahat pantolon.
Ve tabii başlık meselesi var. Kavukları olmadan olmaz herhalde.
Kesinlikle. Kavuk, belki de padişahın statüsünü, rütbesini ve hatta kim bilir o anki ruh halini en net belli eden aksesuardı. Silindirik, konik, dilimli gibi pek çok farklı formda olabilirdi. Üzerine destar adı verilen yine değerli kumaşlardan ipek, şal, tülbent yapılmış bir sarık sarılırdı.
Destar.
Evet, işte kavuğun şekli, büyüklüğü, destarın rengi, kumaşı, sarılış biçimi ve hepsinden önemlisi üzerine takılan ve sorguç adı verilen o mücevherli iğne. Bunların hepsi birer koddu aslında. Sorguçtaki taşların türü, büyüklüğü, sayısı, padişahın o günkü resmi konumunu, katıldığı merasimin ciddiyetini veya önemini gösterirdi. Adeta rütbe işaretleri gibiydiler.
Çok detaylıymış gerçekten.
Son olarak bir de kemer var. Bunlar da sıradan kemerler değil tabii. Genellikle altın veya gümüşten yapılmış, üzeri değerli taşlarla, incilerle, kabartmalarla bezenmiş sanat eserleriydi. Hem kaftanı bele oturtarak estetik bir görünüm sağlarlar, hem de kılıç, hançer gibi silahları taşımak için fonksiyonel bir görev üstlenirlerdi.
Tamam, şimdi tablo daha da netleşti kafamda. Üretimdeki o inanılmaz iş bölümü ve uzmanlaşma, tasarımın arkasındaki katmanlı anlamlar, yani protokol, sembolizm, gelenek, kişisel dokunuşlar ve nihayetinde ortaya çıkan bu göz alıcı parçalar. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde bu kıyafetlerin bize anlattığı daha büyük resim nedir? Yani ne anlamalıyız tüm bunlardan?
Gördüğümüz şey şu, Osmanlı padişah kıyafetleri basit giysiler olmanın çok ama çok ötesinde bir işleve sahip. Onlar hassa dokumacılarından başlayıp ehli hirefin sayısız sanatkarına uzanan, her biri kendi alanında zirve yapmış bir ordu tarafından son derece bilinçli bir şekilde tasarlanıp üretiliyordu.
Hı hı.
Bu üretim, katı protokol kurallarına, derin devlet ve din sembolizmine, köklü hanedan geleneğine ve evet, zaman zaman kişisel zevklere dayanıyordu.
Yani daha geniş bir perspektiften bakarsak bu giysiler padişahın kişisel eşyası olmaktan çok onun otoritesinin, siyasi gücünün, ekonomik zenginliğinin ve dini meşruiyetinin adeta vücut bulmuş haliydi.
Yani bir nevi manifestoydu aslında.
Aynen öyle. Kumaşa işlenmiş görsel bir siyasi beyannameydi her biri. Her rengin, her desenin, her taşın dikkatle seçilmiş bir mesajı vardı.
Yani özetle giyim kuşam dediğimiz şey, imparatorluk sahnesinde kelimelerden belki daha güçlü, sessiz ama inanılmaz etkili bir iletişim aracıydı. Bu durum, kıyafetlerin sadece örtünme ihtiyacını karşılamadığını, aynı zamanda kimliği inşa ettiğini, gücü sergilediğini, mesaj ilettiğini ve hatta bir tür propaganda yapma aracı olduğunu gösteriyor. İktidarın nasıl görselleştirilebileceğine dair tarihten gelen müthiş bir ders adeta bu.
Kesinlikle öyle. Bu kıyafetler padişahın kimliğini, statüsünü, niyetini ve hatta imparatorluğun genel durumunu hem saray içindekilere hem de dış dünyaya anında ve net bir şekilde ifade etmesini sağlıyordu. Bu yüzden üzerlerine bu kadar titizlenilmesi, bu kadar kaynak ayrılması son derece mantıklıydı o dönemin koşullarına baktığımızda.
Osmanlı padişahlarının kıyafetlerine yaptığımız bu detaylı incelemenin de sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Umarım bu bilgiler senin için hem şaşırtıcı olmuş hem de o döneme hani farklı bir pencereden bakmanı sağlamıştır. Gördük ki bu giysilerdeki her bir iplik, her bir renk, her bir değerli taş aslında koskoca bir imparatorluğun hikayesinden bir parça anlatıyor bize.
Gerçekten de kaynaklar bize her detayın ardında yatan derinliği gösterdi. Belki üzerinde biraz daha düşünebileceğin bir soru işareti bırakabiliriz dinleyicimiz için.
Tabii, buyurun.
Bu kadar özenle kurgulanmış sembollerle yüklü giyim kodları zaman içinde nasıl bir değişim geçirdi acaba? Özellikle o batılılaşma rüzgarların estiği on dokuzuncu yüzyılda padişahların yavaş yavaş daha batı tarzı üniformalara, fes gibi daha modern başlıklara veya daha sade görünen giysilere yönelmesi, bu sadece bir moda akımına uyum muydu, yoksa imparatorluğun değişen kimliğinin, belki gücünün ve dünya içindeki yerinin bir yansıması mıydı? Bu geçiş dönemi de başlı başına incelenmeye değer bir konu aslında.
Çok yerinde bir soru gerçekten. Günümüzde bile liderlerin, hatta hepimizin yani sıradan insanların bile giydikleriyle nasıl mesajlar verdiğini, statü veya aidiyet belirttiğini düşündüğümüzde Osmanlı örneği bize giysilerin sadece kumaş parçaları olmadığını, aynı zamanda çok güçlü bir dil olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bizimle birlikte bu konuyu incelediğin için çok teşekkürler.